Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Dinamik testleriyle devam ediyoruz. Kütleleri üç ve bir kilogram olan cisimlerle şekil bir ve şekil ikideki düzenekler kurulmaktadır. Şekil birde hızlanan hareket yapıyor. Yani on Newton ve otuz Newton ağırlıklarının etkisiyle üç ve bir kilogramlık cisim hızlanan hareket yaptığı için beş metre bölü saniye kare ivme kazanacaktır. Sadece burada bir kilogramı alırsak bir kilogram cisim yukarı doğru T bir kuvvetiyle aşağı doğru on Newton etkisinde yukarı doğru hızlanmakta. Dolayısıyla F eşittir M A'yı tekrar uygularsak buradaki T bir değeri on beş Newton eder. İkinci şekilde ise on Newton etkisiyle sabit hızlı hareket yapıyormuş. Demek ki buradaki sürtünme kuvveti de on Newton büyüklüğündedir. Ve sabit hızlı hareket yapması demek net kuvvetin sıfır olması, yani ivmenin sıfır olması demektir. Dolayısıyla buradaki bir kilogramlık cisim sabit hızla aşağıya doğru hızlandığına göre on ve T iki birbirine eşittir. T bir bölü T iki sorulduğu için on beş bölü on cevap B seçeneğidir. Ağırlıksız bir makara yüz Newton kuvvetle düşey yukarı çekilmektedir. yüz Newton'la yukarı doğru çekilirse buradaki ip gerilmeleri T'ye T kadar, yani elliye elli kadar olacaktır. Dolayısıyla elli Newton G cisminin ağırlığından küçük olduğu için G'yi hareket ettiremeyecek. Y cismini ise yukarı doğru elli Newton'luk kuvvet hareket ettirebilecektir. Dolayısıyla Y cismi F eşittir M A formülümüzden yukarıya doğru on bölü dörtten iki buçuk metre bölü saniye kare ivmeyle hareket edecektir. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Yukarı yönde dört büyüklüğünde ivme ile hızlanan hareket yapıyorsa, dolayısıyla cisimlere uygulanan ağırlığın yanında bir de eylemsizlik kuvveti etki edecek. Ağırlığın yanında bir de eylemsizlik kuvveti etki edecek. Dolayısıyla F eşittir M A'yı uygularsak otuz ağırlığı artı on iki eylemsizlik kuvveti eksi on ağırlığı artı dört kadar eylemsizlik kuvveti etki edecek. Toplam cisimlerin kütleleri de üç artı bir kadar. Dolayısıyla buradan kırk iki eksi on dört o da eşittir dört çarpı A'dan A eşittir yedi metre bölü saniye kare olarak çıkacaktır. T'yi sorduğu için bize sadece bir kilogramı alırsak T aşağıya doğru çeken on ve eylemsizlik kuvveti dört, T eksi on eksi dört, F net eşittir M A'yı tekrar bir daha uygularsak T dolayısıyla buradan yirmi bir Newton olarak çıkar. Cevap D seçeneğidir. Yatay ve sürtünmeli bir düzlemde şekildeki cisme F kuvveti uygulandığında cisim öncelikle sürtünmeden dolayı hareket edememiş. Yani maksimum sürtünme kuvveti F bir geçtikten sonra harekete başlamış. Yani minimum F bir kadar kuvvet uygulamamız gerekir ki cisim hareket edebilsin. Cismin kütlesi arttırılırsa diyor. Buradaki eğime bakarsanız tanjant alfa karşı bölü komşu yani net kuvvet. Dolayısıyla buradaki eğim F eşittir M A'dan yerine yazdığımızda F iki eksi F bir o da eşittir M çarpı A'dan eğim bir bölü M eşit. Eğer siz burada M kütlesini arttırırsanız dolayısıyla bu değer azalmış olur. Değer azaldığı için de alfa açısı değeri azalacaktır. Sürtünme katsayısı artarsa eğim açısı değişmez diyor. Evet, eğim açısı kütleye bağlı. Kütle değişmeden eğim açısı değişmeyecektir. Cevap E seçeneğidir. Cisim üzerine etki eden kuvvetleri gösterecek olursak yüz Newton ağırlığı var ve eylemsizlik kuvveti uygulandığını söylesek, olmasa da varmış gibi yaparak sistemde yerini yazarız. Ve kırk Newton eylemsizlik kuvveti ve buradaki otuz yedi derece açıdan dolayı bileşenleri yüz çarpı sinüs otuz yedi ve yüzeye etki eden dik kuvvet bulmamıza gerek yok çünkü sürtünme yok. Ve buradaki kırkın da kosinüs bileşeni kırk çarpı kosinüs otuz yedi T ve kırk çarpı kosinüs otuz yedi yani otuz iki kadar yapıyor. Ve yüzü de sinüs otuz yedi ile çarptığımızda altmış kadar yapıyor. T buradan yirmi sekiz Newton olarak çıkmaktadır. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.